Evet, Makbule ile açılışımızı yaptık bugün. Evet, esneye esneye gidiyoruz. Nereye kız? Kız oraya girme. Gel. Ha, tabii yani oraya niye giriyorsun? Ha, neden kaçıyorsun? Oradaki hiçbir şey şey değil. Adı ne onun? Elektriğe bağlı değil şu anda yani. Ama oraya girecek bir şey yok. Oraya genelde veterinere gidileceği zaman fırıldak giriyor. Heh, evet. Orada bir neden geri dönüş yapıyoruz? Ha? Neden geri? Bak esneye esneye gidiyor. Neden geri dönüş yaptık? Ha? Orada kimse yok. Bobik orada yok. Sana söyleyeyim. Ha? Keseli kız. Ha? Keseni alıyorsun bir oraya bir oraya. Ha? Baba yok orada. Evet yok baba orada. Yanlış yerdesin. Ha, yanlış yerdesin sana söyleyeyim. Tamam mı? Bak bak nasıl bekliyor bak. Bak. Yanlış yerdesin anneciğim, baba orada yok. Ha? Baba orada yok. Ha, apartmandan ses geliyor, onu dinliyor. Baba orada yok anneciğim. Tabii. Bak, bakışa bak, bak, bak. Bak, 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 bak. Evet. O apartmanda çat çut. Sesler çocukları bile etkiliyor. Çocuklar bile şaşırıyorlar yani bu ne sesi diyorlar yani. Heh. Heh. Kimse usul usul çıkmayı bilmiyor değil mi anneciğim? Heh? Heh? Bak. Görüyor musunuz sesleri? Bu babaya haykırış. Bu babaya haykırış. Ha, aynı böyle bağırıyor. Ha? Gel, gel. Bir de fırıldağa bakalım gel. Ha? Annem, sen orada mısın annem? He? Pıtırcığım, sen orada mısın? Ne yapıyorsun sen? 62 olmuşsun. Ha? 62 olmuşsun sen. Tam bir 62'sin şu anda biliyor musun? Çok güzel alıyorum seni. Karanlık değil, gayet net. Evet. Ha? Sen ne yapıyorsun anneciğim burada? Ha? Gır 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 gır. Nasıl hoşuna gidiyor? Gır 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 gır. Değil mi anneciğim? Sen ne yapıyorsun annem burada tek başına? Ha?
Dün biraz onları şeye saldım, minnoş sokağa. Yağmur yağdı daha sonrasında. Ama yağmur yağana kadar saldım. Hava güzeldi çünkü böyle esmiyordu falan. Hemen Fırıldak böyle birazcık durdu, içeri girdi. Makbule ondan sonra geldi içeriye. Böyle geçen gün o bacağının şeyinden sonra biraz böyle keyfi kaçtı çocuğumun. Böyle çok şey hareketli falan değil. Böyle ne bileyim ben yavaş yavaş yapıyor hareketlerini. Bilemiyorum yani, zaman gösterecek, bakacağız. Yani biraz sürekli gözetimim altında ya da bana öyle geliyor. Bilmiyorum yani, babası da öyle diyor. Babasına da öyle geliyor. Böyle yaptığı hareketleri böyle çok mesela çok itinayla yatıyor. Çok yavaş yavaş, yani sanki böyle bir şey var da vücudunda dikkat ediyormuş gibi bir hareketi var yani. Böyle minnoş sokakta fazla durmadı. İçeri geldi. Böyle gelmiş buraya keyifhaneye değil de mamikhaneye. Bu keyif koltuğumuzun üzerine de, mayışma koltuğumuzun üzerine de yatmış yine aynı buradaki gibi. Bakacağız zaman ne gösterecek. İnşallah hayırlı olur. Yani sonucu her şeyin hayırlısı olsun yani. Bak çok tatlı. Çok tatlıyız değil mi anneciğim? Şu anda gır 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 keyifleniyor ben konuşurken. Makbule VC'ye girdi şu anda. Sabahleyin kalktık. Ondan sonra beni yine Fırıldak kaldırdı bağıra bağıra. Kalktım. Mamasını verdim. Beni şaşırttı tabii ki. Mamasının hepsini yemiş iyi mi? Bu çocuk mamasının hepsini yemiş. Evet. Evet. Sen mamanın hepsini yedin mi annem? He? Aferin benim oğluma. Geçen haftalar biraz iştahsızdı. Kuru mamasını, yaş mamasını yiyordu da kuru mamasını biraz iştahsız yiyordu. Ondan sonra babası da dedi yani şey dedi. Biraz dedi zayıfladı gibi geliyor bana dedi. Bakacağız. Ayın 3'ünde tartacağız. Bakacağız değil mi anneciğim? Ha? Tabii ki mamasını yemezse zayıflar. Zayıflar anneciğim benim. Hı. Oh. Oh ballı lokmam benim. Makbule. Makbule. Bir Makbule'ye bakalım değil mi anneciğim?
Ay kızcağım. BC'ne girdin mi anne? Ha? Bak yine doğru babanın şeyine. Ha? Seni cimcime seni, seni cimcime seni. Baba orada yok diyorum sana. Hı? Baba orada yok diyorum. Gel. Gel. Gel anneciğim, yok baba orada. Bir tanem yok. Gel. Gel. O yine orada baba var sanıyor. Ha, girecek. Girecek. Yok anneciğim, baba yok orada. Baba yok. Gel. Gel buraya gel. Gel. Gel bakayım. Ha? Baba yok diyorum ya sana. Ha? Fırıldak yatarken her zaman söylediğim gibi Makbule ayaklanıyor. Ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Birazcık şurayı şöyle yapalım. Kokla. Heh, öyle açıyorum havalansın ev diye. Bugün de salabilirim ama artık biraz daha sonra salacağım yani. Salarsam da. Hemen şu anda salamayacağım. Bir temizlemem lazım. Dün yağmurluydu. Bayağı bir yağmur yağdı. Ama bugün yağmurlu değilmiş. Yani önümüzdeki günlerde de yağmurlu görünmüyor. Bayağı şey ya. Hava bayağı şey yaptı. Bahar havasına döndü. Bakalım nasıl olacak. Evet. Bakacağız. Hey. Hey. Tatlı kız. Evet, bunu görmemiz lazım. Bak bir de kendine kendine çekiyor. Bir de kendine kendine çekiyor. Bakar mısın sen şeye, tavşana? He? Tavşancık. He? O nasıl bir şeydi? O nasıl bir şeydi? O nasıl bir tırmalama? Herkesin tırmalama şekli ayrı. Benim kızımın da tırmalama şeklini gördünüz mü? Ayrı bir ayrıydı. Evet. Evet anneciğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım.